Kendinizi yorgun hissetmeniz, hiç motivasyonunuzun kalmadığını hissetmeniz, belki yaptığınız pratikleri yapacak motivasyonu şu anda kendinizde bulamıyor olmanız belki de normaldir. Belki bunda hiçbir sıkıntı yoktur. O kadar saçma şeyler var ki, yani kolektifte bilgi olarak kendinin en iyi versiyonuna geçmek mesela. Kendinin en iyi versiyonuna geçmek nedir? Yani sen bir cihaz mısın? Sen Apple mısın? Kendinin en iyi versiyonuna geçesin. Her yıl yeni bir tane model çıkarasın. Senin en iyi sürümünün bir yerlerde olduğunu düşünüyor olmak sana düzenli olarak utanç ve suçluluk duygusu yüklüyor. Şu anki olduğunuz siz olarak siz kendinizi yeterli görmüyorken ve ulaşmanız gereken bir siz hali varken bu devamlı olarak sizi mutsuz ediyor ve içsel olarak kendinize duyduğunuz değeri, saygıyı ve sevgiyi etkiliyor. Bunlar çok popüler konular. O kadar çok bununla ilgili video var ki şu beşte sabah beşte kalkma videoları. Bugün sabah beşte kalktım. Kendimin en iyi versiyonuna hazırlanıyorum. Deli gibi yapılan fastingler, aç kalma diyetleri, idealize edilmiş vücutlar, kişinin sürekli adeta bir at yarışında gibi koşmasına, belki de hiçbir zaman ulaşamayacağı idealize edilmiş fikirlere doğru her gün bir savaş içerisinde olmasına neden oluyor. Ya bir savaş hali düşünün yani ve kendi içinize devam ediyor bu savaş. Ve şöyle düşünün, bu kendinin en iyi versiyonuna ulaşma, dediğim gibi idealize edilmiş vücutlar, fikirler, alışkanlıklar. Bazen kişinin kendini başkalarıyla kıyaslamasına ve o kıyaslamadan çıkardığı sonuçlarla kendini daha da yetersiz hissetmesine neden oluyor. Açıyor, bir video izliyor. Ben diyor beşte kalktım diyor. Her gün beşte kalkıyorum, spor yapıyorum diyor. Kendimin en iyi versiyonuna ulaşmaya çalışıyorum diyor. Diyor ki ben beşte kalkamıyorum. O zaman ben yetersizim. Benim iradem güçlü değil. Ben tembelim diyor kişi. Öbür videoyu açıyor. Ben diyor işte diyor altmış kilo nasıl oldum? İşte şu besinleri yedim, bu şekilde beslendim. İşte ideal vücut fotoğrafları, böyle bir vücuda sahip olmak istiyorsanız diyor. Değil mi? İzliyorsunuz, bakıyorsunuz. Yaşam tarzı olarak kendinize yakın bulmuyorsunuz. Sizin yaşam tarzınızla yakından uzaktan ilgisi yok.
Tekrar yüklendi. Utanç travması. Yetersizlik hissi. Yani bu kendini kıyaslama hali. Ben eksiğim, ben tam değilim. Hep bir diğerleri bir kişinin bilincinde ve bilinçaltında var. Yani hep bir diğerleri var ve o diğerleri senden daha iyi. Hatta senin en iyi versiyonun bile diğerleri kategorisinde. O senden daha iyi ve sen, senin ona ulaşman gerekiyor. Yani ulaşman gereken bir yer var, bir destination var, durak var. Ve sen hep koşacaksın yani. Hiçbir şey yeterli olmuyor. Ne kadar spor yaparsan yap, kilo kaybedemediğini fark ediyorsun. Belki kendini aç bırakıyorsun, aç bırakacak diyetler yapıyorsun. Bedenine zarar veriyorsun ama kilo veremiyorsun. Ve içsel, içsel olarak da bir mutsuzluk hali, bir huzursuzluk hali var. Çünkü senin ruhun burada acı çekiyor. Sen ruhunu tatmin eden, kendi benliğine hizmet eden alışkanlıklardan, düşünce kalıplarından, inanışlardan ziyade modern kültürün sattığı, popülerize ettiği konuları, arketipleri, düşünce formlarını alarak kendine ihanet ediyorsun. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Ve bu, bu tarz kalıplar bende çok fazla vardı. Özellikle bu at yarışı gibi koşma olayında. Şeyi çok iyi hatırlıyorum. Ee, mesela otobüse binerken insanları, üniversitede insanları ittiriyordum. <laughs> Yani ilk önce ben bineceğim yani. Ne olacak yani, ilk binsen ne, son binsen ne, değil mi? Ne? İlk binmeye çalışıyordum. Yürürken önde yürümeye çalışıyordum. Hep bir rekabet algısı. Bu da tabii ki benim çocukluk dönemi inanışlarımdan geliyor. Yani çocukluk döneminde zaten rekabetçi bir ortamda büyümüştüm. Ve her yıl okul birincisi olmam gerekiyordu. Ve kendi değerimi, başarımı bir özdeğer, sevgi kazanma, onay kazanma aracı olarak görüyordum. Yani ne kadar başarılı olursam babam beni o kadar sever. Toplum, çevre beni o kadar onaylar ve destekler. Yani kusurlu olmam, hata yapmam kabul edilebilir bir şey değildi. Bu neyi getiriyor? Tabii ki utanç travmasını getiriyor zaten yetersizlik duygusuyla beraber. Ama aşırı mükemmelliyetçiliği getiriyor. Kendine hata yapmaya izin vermeme halini getiriyor. Ben her zaman söylüyorum. İyinin düşmanıdır mükemmelliyetçilik ve mükemmelliyetçilik de çok sinsi çalışır. Her zaman bağırarak gelmez yani. Sadece reddedersiniz bir şey yapmayı istersiniz. Mesela bir işe girmek istersiniz ve C V hazırlamanız gerekiyordur. Cover letter hazırlamanız gerekiyordur.
Yok yani. Saatlerinizi harcarsınız küçük ufak tasklerde. Neden mükemmeli arıyorsunuzdur? Bir şeyleri yapmak, başarmak istersiniz ama ya hatalı olursa, ya kusurlu olursa diye ertelersiniz ya da hiç yapmazsınız. Ya şöyle düşünmezsiniz, ben bunu yapmıyorum, erteliyorum, blokajlarım var demezsiniz. Bir bahane her zaman vardır yani bilinç düzeyinde. Savunma mekanizması olarak, psikolojik olarak. Ama bilinçaltı düzeyinde, yani psikanalitik olarak bakarsanız aslında böyle değildir yani. Ya da işte yansıtma yapabilirsiniz, projection yapabilirsiniz yine savunma mekanizması olarak. O nasıl gerçekleşir mesela? Bu tarz insanlar sizi tetikler. Sizin olmak isteyip de olamadığınız insan başkasında gördüğünüzde tetiklenirsiniz. Ya da eleştirdiğiniz bir şey. Mesela o kişiyi eleştirirsiniz böyle biri olduğu için. Ama siz de aslında öyle hissediyorsunuzdur. Ama kabul etmiyorsunuzdur. Daha ortaya çıkmamıştır. Yani kendiniz hakkında bilmediğiniz özelliklerden biridir. Bu çok inanılmaz bir şey. Yani hani kör noktalarımızın olması, başkalarının bizim hakkımızda bildikleri, bizim bilmediğimiz şeyler ve bizim de bilmediğimiz, başkalarının da bizim hakkımızda bilmediği şeyler olarak bizim psişemizde kayıt olarak kalır. Şimdi burada aslında şöyle bir soru geliyor. Peki kişinin en mükemmel hali, en iyi hali nedir? Böyle bir hal var mıdır? Bence insanın mükemmel olmaya çalışması ütopik bir yaklaşımdır. Çünkü insanın zaten mükemmel olmaya ihtiyacı yoktur. İnsan hatalı yaratılmıştır. Yani hata yapabilen bir varlıktır. Ama insanın hata yapabilmesi onu kusurlu yapmaz. Yani bizim algımızda o bir kusurdur. Onun adına biz kusur tanımı vermişizdir ama o aslında kusurlu değildir. Sadece farklıdır. Yani birinin bizden farklı oluyor olması onu tuhaf yapmaz. Çünkü onun gözünden baktığınızda siz tuhafsınızdır aslında. Değil mi? <laughs> Ay ay. Gerçekten yani insanın kendini anlama, kendini sevme yolculuğu, kendini kabul etme yolculuğu en güzel yolculuk. İşte bu insanın kendi özünü bulma, kendi gerçekliğini kabul etme, Kendi kimliğini ortaya çıkarma konusunda ben mesela eskiden çok fazla başka insanların duygularını alırdım. Empat olduğumu bilmiyordum ve başka insanların duygularını emerek onları kendim duygum zannederdim. Özellikle toplum içine çıktığımda, gruplarda çok yorulmuş bir şekilde eve gelirdim. Bir de insanların bile hissedemediği, yani hissettiği ama ortaya çıkaramadığı duyguları hissederdim. Mesela kişi konuşuyor, o konuşurken onun gerçek duygusu ne? Gerçekten nasıl hissediyor bu konuyla ilgili? Bunu o kadar net hisseder, derinliklerimde hissederdim ki ve kişiye dediğimde kişi zaten savunma mekanizmasıyla bununla yüzleşmek istemiyor, bunu bir şekilde gölgeliyor. Bunu söylediğimde kişi ya reddederdi ya da ya evet falan deyip direkt teslimiyete geçerdi. Yani iki tane şey var zaten. Ya teslimiyete geçiyorsun ya da tekrardan reddetme şeyine giriyorsun. Bu mesela insanın kendi duygularını anlayabilmesi, bir düşüncenin ona mı ait olduğunu yoksa başkasına mı ait olduğunu, başka birinden mi etkilendiğini anlayabiliyor olması aslında insanın kendini anlama yolculuğundaki anahtar olan şey. Çünkü bunu hayatınızda fark etmeden çok fazla tezahür ettiriyorsunuz. Şu anda zaten yaşadığınız hayat sizin sıfır yedi yaş döneminde yaşadığınız aileniz, ortamınız, doğduğunuz ülke, şehir, izlediğiniz kanallar hepsinin bir karması, hepsinin bir kompleks karışımı, inanç sistemi. Şu an ne yaşıyor ve hissediyorsanız emin olun oradan çok farklı değildir. Zincirleri kıranlar var. Bu döngülerden çıkan, özgürleşen, farklı gerçeklikler yaratan insanlar ama uyanışa geçtiği zaman kişi bu matrixleri gördüğü zaman, algoritmanın nasıl çalıştığını gördüğü zaman kişi zaten bunu fark ediyor ve bu zincirleri kırıyor. Ve bu aslında biraz zihinsel bir oyun. Yani zihinsel olarak geçmişten gelen sizi, sizi limitleyen inanışları fark edip geldikleri zaman olumsuz duygular ve düşünceler yine bilişsel farkındalıkla yeni kimliğinize ait duyguları, düşünceleri seçmek. Eskiyi görmek, evet seni görüyorum, bu korkuyu görüyorum, duyuyorum, reddetmiyorum. Maruz bırakmak kendini belki de birazcık da korkuya. Çünkü kontrollü bir şekilde kendinizi maruz bıraktığınızda bir korkuyu, o korkuyu yenebiliyorsunuz. E F T o yüzden o kadar etkili. Bu işte tappingle yapılan.
Burada kişi bu korkularını, olumsuz inanışlarını, duygularını gördüğü zaman ya seni görüyorum, duyuyorum ama bu şu an ki bene, gerçek bene ait değil. Bu geçmişten geliyor. Bu benim eski halimden geliyor ve ben bunu artık seçmeyi bırakıyorum gibi e, bilişsel farkındalıklarla yönlendirmelerde bulunmak, telkinlerde bulunmak sizin bilincinizi sıçratıyor. Ve dediğim gibi yorgun hissetmek normaldir. Bazen kendini kötü hissetmek normaldir. Motivasyonunuzun kaçmış olması normaldir. Bakın, kendinizi bazen karanlıkta hissetmeniz, üzgün hissetmeniz normaldir. Bunların hepsi normaldir. Bunları normalleştirin ve kendinize bu şekilde hissediyorum, neden, ben neden böyleyim gibi sorular sormak yerine özellikle bu zamanlarda ekstra bakım uygulayın. Kendinizle ekstra ilgilenin. Çünkü bir yerlerde o içsel çocuğunuz travmatize olmuş siz. İlgi görmek istiyor, görülmek istiyor olabilir. Ve siz o yanlarınızı iyileştirdiğinizde psişenizde, sizin bütün psikolojik yapınızda, enerjetik alanınızda shiftingler, dönüşümler başlıyor. Çünkü siz belki de yıllardır kabul etmediğiniz, belki bastırdığınız, ihmal ettiğiniz, yüzleşmek istemediğiniz o yanınızla artık yüzleşiyor, o yanınızı görüyor, oraya şefkat uyguluyor oluyorsunuz. O yüzden bugün kendinize şefkat gösterin. Aceleye gerek yok, koşmaya gerek yok, mükemmel olmaya gerek yok. Kendiniz olmaya ihtiyacınız var sadece. Sadece kendiniz olmaya. Çünkü siz böyle çok güzelsiniz.